Bayağıdır geziyoruz ve e, hiç bu kadar reddedilmemiştik.
Arkamızda kuaför kaldı. Burada bekleyelim.
Pusu, pusu mu atalım kuaförün önüne yani?
Evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Bize bir dakikanızı ayırmanız mümkün mü? Biz Star T V'de yayınlanan kuaför programının kuaför yarışmacılarıyız. Bize üç saatinizi ayıracaksınız, sizi baştan sona yeni bir imaja karır.
Ben, hayır teşekkür ederim.
Bir saniye, çok özür diliyorum. Bir saniye lütfen. Bir ilk önce sakin olun arkadaşlar.
Ben yıllardır kendi kuaförüme gidiyorum ve başka kuaföre güvenemem, kusura bakmayın.
Hanımefendi ben size ben konuşmak istiyorum. Tamam, bir kısacık zamanınızı alacağım. Bakın.
Benim zaten şu an çok işim var.
Şimdi yıllardır zaten bir kuaföre gittiğinize saygı duyuyorum. Bizler de kuaförüz, bizim de yıllardır müşterilerimize. Biz sadece hani bir el değişikliği, bizim de müşterilerimiz zaman zaman hani bir el değişiklikleri yapıyor, farklı kuaförler, farklı tarzlar arıyor.
Tabii.
Sizin için
Belki tarzını biz buluruz.
Bir farklı bir deneyim olur sizin için.
zaten genç havanız var. Ha, farklı bir deneyim olacak. Yeni bir imaj, yani pişman olacağınız bir imaj olmayacak. İstediğinizin dışında bir şey olmayacak. Bu konuda hiç pişman olmayacaksınız. Lütfen bizi kırmayın. Lütfen. Bu konuda bize yardımcı olun lütfen. Hiç pişman olmayacaksınız.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani
oh.
İnşallah pişman olmam.
inanın ki bakın.
Ben Pelin Gülseren, yirmi yaşındayım. Yalova Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde okuyorum. Üçüncü yılım. Şu anda yaz dolayısıyla ablamın yanında kalıyorum. Kuaför arkadaşlarımızın samimiyetine güvenerek ve bu programı önceden izlediğim için güvendim, geldim.
Hoş geldin Pelin. Gel seni yanıma alayım. Arkadaşlar, Pelin'i kim buldu?
Pelin açıkçası önce Murat çevirdi, ikna etti ama enteresan bir durum oluştu. Pelin zaten kuaförüne gidiyormuş bugün. Ee, ama şansını bizimle kullanmasını tavsiye ettik ona.
Nasıl ikna ettiler senin Pelin?
Biraz zor oldu ama sağ olsun arkadaş ikna etti ve Pelin'i aldık getirdik.
O zaman süper.
Biz o zaman
Arkadaşlar siz Sinan'ın yanına alayım. Ben birazcık e, Pelin'le sohbet etmek istiyorum.
okey. Tamam.
Tamam.
Aramıza katıldığın için teşekkür ediyorum ben her şeyden önce.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok merak ediyorum Sinan sana ne yapacak. Çünkü çok iddialı bir yarışmacımız. Umarım güzel bir sonuç çıkar.
İnşallah.
Aranızda iyi bir diyalog kurulur.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba.
Yüzler gülüyor.
Merhaba.
Merhaba. Pek tokalaşmak istemiyorum açıkçası.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Neden tokalaşmak istemiyorsun?
Bilmiyorum arkadaşlar, böyle hani gelirken böyle çok böyle güler yüzlü geldiniz, böyle sinsi sinsi gülüyorsunuz.
Ne zaman güler, yani yüzüm hep gülmüyor mu benim?
Yok yok hayır, böyle çok zor model bulduk sana der imajıyla.
Bana, bana göre öyle yani. Bana göre zor.
Şenol Bey'e göre zormuş.
Evet.
Modelimizi getirelim.
Evet.
Seninle bir
Bekletmeyelim.
Evet,
karşılaştıralım.
Ben getireyim mi?
sabırsızlanıyorum arkadaşlar.
Hadi gel.
Ben getiriyorum.
Gülhan, siz modelimizi.
Çevirin arkadaşınız siz.
Hay hay.
Birazdan seni almaya gelecekler dedim ve Gül Hanım geldi.
Evet. Sinan içeride merakla bekliyor. Çok endişeli yalnız.
<laughs> Korkuttunuz belki de Pelin'i.
<laughs> Yani ha, tabii ki güveniyorum ama yani bir endişe de var tabii ki de.
Korkutuk mu? Hiç korkma bence.
O zaman ben Pelin'i size teslim ediyorum.
Gidelim.
Ve çıkacak sonucu ben merakla bekliyorum.
Evet. Gidelim.
Birazdan görüşürüz Pelin.
Sayalım mı?
Bence biz saymayalım.
Kendisi mi saysın?
Sinan'ın kendisi saysın.
Sinan.
Kendisi de karşılaşsın.
Değişik bir şey yapalım. Ha?
Heyecanını bastırmış olursun.
İsmini biliyor musun modelini?
Tamam.
Artık saymaya başla. Sizi baş başa bırakmam.
üç, iki, bir.
Merhaba, hoş geldiniz. Sinan.
Pelin.
Memnun oldum.
Ben de iyiyim, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz?
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum.
Ee, buyurun, koltuğu alayım ben sizi.
Peki.
Ya çok acele ettin.
Yani dememe müsaade etmedin yani. Koltuğa almayacaksın, süper.
Onun için zaten koltuğu aldım arkadaşlar.
Evet, peki çok acelecisin. Peki buyur alalım.
İyi çalışmışsın.
Çok heyecanlısın
Çantam şuraya.
İyi çalışmışsın.
ama.
Aa.
Müsaadenizle saçınızı açmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Sanırım, sanırım sürpriz uzun bir saç gibi duruyor ama bakacağız.
Nasıl buldun Sinan?
Murat gelirken hanımefendinin saçı topluydu, bir de sen mi topladın? İşim zorlaşsın diye.
Yardım edecektim inan ama bak bunu söyledin, çok üzüldüm. <clears throat> Ben de yardım mı etsem hani bir arkadaş heyecanlı böyle bir şey var, hayır.
Yok yok, yardım yok. Saçı bile kendi açması lazım.
Yani böyle bir heyecan.
Evet, kesinlikle heyecanım var Murat'cığım. Bunu daha önce de söylemiştim.
Evet. Sana çok kolay bir saç getirdik gerçekten. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Modelimiz geldikten sonra çok mutlu oldum. Çünkü dört gündür aynı şekilde koşturuyoruz, işte model arıyoruz, model buluyoruz falan ama modeller hiç bu kadar kolay değildi açıkçası. Zor saçlardı, yıpranmış saçlardı, renk geçişlerinde problem yaşanacak saçlardı. Kesinlikle öyle bir sorun yaşamayacağım için modelimi gördüğümde çok mutlu oldum açıkçası. Evet arkadaşlar, öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, çok zorlanmayacağım bir saç getirmişsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca genç ve çok güzel bir model bulmuşsunuz. Ee, bir şey sormak istiyorum. Ee, çalışıyor muyuz? Öğrenci miyiz?
Öğrenciyim ben.
Öğrenciyiz. Evet. Ee, saçlarımızın e, hani kesmek istesem, kestirmekle alakalı istemiyorsunuz.
Kesinlikle hayır. <laughs> Evet.
Ee, kısaltmamak adına mı hayır, yoksa hiçbir şekilde şekil veremez miyim?
Kısaltmamak. Şey, ben
Küçük küçük oynamalarla daha güzel bir şekli olsun istemez misiniz?
benim saçıma hiç kısa saç gitmiyor.
Kesinlikle. Hani kısaltmamı istemiyorsanız ben saçınızı kısaltmam.
Ya şekil ver- veremiyorum.
Burada benim amacım sizi üzmek değil, kesinlikle mutlu edip göndermektir. Ben hanımefendinin rengini değiştirmek istesem. Bakır tonları.
İşte bakır tonlarını ben hiç sevmiyorum.
Havuç gibi değil ama. Havuç gibi değil. Bakın kahverengi gibi düşünün saçınızı.
Havuç.
Açık tonlarda kahverengi. Hani baktığınız zaman şu an kendinizi nasıl görüyorsunuz aynada?
Evet. Ben şu anda bakır hayal etmek istemiyorum da.
Bakın ben size birazcık da olsa hayal etmenizi sağlayacağım. Şu an kendinize aynada baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Hayır. Yüzüm kırmızı ve bakır bir saçla tamamen berbat bir şey görüyorum.
Ee, hayır.
<laughs>
Çok doğru söylüyorsun.
Çok doğru söyledi ama.
Bakır olarak düşünmeyin bakın. Şu an dedim.
Tamam, şu anda çok güzel bir bayanım.
Şu an.
<laughs>
Kesinlikle çok güzel bir bayansınız. Bakın onu en başta söyledim.
Özgüven tamam, süper.
Sözlerimi önemsememiş olması sinirlendirir. Sonuçta benim saçlarım ve benim kendi kara- kararım. Ben kullanacağım ömür boyu. Sen bugün bir günlüğüne belki o anda güzel Göstermek için değişiklik yapmak isteyebilirsin ama sonuçta saçlarımı sürekli bakacak olan ve sürekli tazelemek zorunda kalan o boyayı ben olacağım. Bunu hiç düşündüğünü zannetmiyorum açıkçası.
Sinan, Pelin'i ikna edebildin mi?
Ee, tam ikna ettim sayılmaz ama ben onu fazlasıyla ikna edeceğime eminim.
Evet.
Evet.
Peki rakiplerin öyle düşünüyor mu arkadaşlar?
Bizi ikna edemedi henüz.
Sizi ikna edemedi.
Evet.
Onları da finalde ikna edeceğim o zaman.
Karar verilemedi daha karar.
Yani e, çok söyleyebilecek bir şeyim kalmıyor bu konuda.
Hani kararı, kararı veremedik.
<clears throat> Karar veremedik değil, kararımı verdim.
Bir karar versek.
Bakın yine söylüyorum.
Peki o zaman e, ben sorayım. Biraz daha yumuşak olsun. Sinan, e, Pelin için en uygun modeli ne düşünüyorsun? Net bir ifadeyle söyle.
Ee, Pelin Hanım genç bir arkadaşımız. Ee, aynı zamanda öğrenciyim demiştiniz sanırım. Doğallıktan dışarı çıkmayı çok istemiyorum açıkçası. Yaş- yaşının büyümesini de çok istemiyorum ki eminim o da istemez. Ee, ben kendi saçının doğallığını kaybetmeden, yani kaybetmeden derken e, aynaya baktığı zaman bu ben değilim dememesi açısından böyle hoş bir kahverengi, sıcak kahverengi tonları yapmak istiyorum. Ama bu kahverenginin içerisinde hafif böyle bir bakır yansıma olsun istiyorum. Çünkü şu an için benim fikrim sanırım bu. Finalde de e, bir ombre çalışması yapıp saçı biraz daha yumuşak bir hale getirmeyi düşünüyorum.
O zaman saçı boyayacak mıyız tamamen?
Evet.
Arkadaşlar siz de hazırsanız
Hazırız.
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 süreyi başlatalım.
üç, iki,
İki, bir
İki, bir
bir.
E, süre başlasın.
ve başlasın.
ve
Süre başlıyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
O zaman seni modeline baş başa bırakıyoruz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Umarım bizden sonra da bir yarım saat uğraşmazsın ikna etmek için.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Neden benim düşüncelerime de biraz... Mesela bebek sarısı <clears throat> yapsak bakır yerine.
Bakın bana güvenin. Ben size bunu söylüyorum. Şöyle düşünün.
Ama size neden güveneyim ki? Sonuçta bu yirmi, saçlar yirmi yıllık benim ve saçlarla ilgili en doğru kararları ben bilirim. Yani siz gelmiş beş dakikada saçıma e, ben de bana güvenin falan diyorsunuz. Yani nasıl yapabilirsiniz?
Ee, çok özür dileyerek saçlar yirmi yıldır benim dediniz ya.
Evet.
Bundan yarım saat, bir saat sonra bununla ilgili size bir açıklama yapacağım. Şimdi değil ama. Ben sizin saçlarınızı istediğim gibi boyamak istiyorum. Bana müsaade edin.
İşte tabii canım, ne demek? Hemen istediğiniz gibi boyayın zaten.
Bakın bana güvenin, bana müsaade edin.
Size neden güveneyim ki?
Öyle bir model bana gelmiş olsaydı, saç zemini mükemmel. Biz kuaförler o zemini yakalamaya çalışırız ve çok zor yakalanır yani. Doğal olarak güzel bir renk. O modele yanlış bir uygulama yapacağını söyledi. Ben o an üzüldüm.
Tabii.
Yüzde doksan dokuz beğenirseniz bile yüzde bir beğenmeme ihtimalinize karşı size makineyi vereceğim, oturacağım ve saçlarımı kazıtacağım.
Oo.
Bu kadar iddialıyım.
<laughs> Tamam, tamam.
Bence bu yeterli olur diye düşünüyorum.
Şu anda size yani güvenmiyorum ama sırf saçınızı kazımak için Peki.
Bence çok erken seviniyorsunuz ama bakın ne dedim size?
<laughs>
Yüzde doksan dokuz...
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Saçlarınızı, siz benim saçımı bakıra boyayacaksınız ya. Ben beğenmezsem, tabii evet, kahve tonlarını aradım.
Evet, bakıra, boy bakıra boyamayacağım. Kahverengi tonları, açık kahverengi tonları. Evet.
Ben beğenmezsem sizin saçınızı kırmızıya boyayayım.
Bu benim için küçük bir ceza olur ama. Yüzde birlik bir ihtimale karşı size makineyi vereceğim ve saçlarımı kazıtacağım. Eğer ki beğenmezseniz yirmi dakika içerisinde saçlarınızı geldiğiniz gibi yapacağım ve gideceksiniz.
Siliyorsunuz. O yanmıyor mu şimdi o zaman?
Evet. Hiçbir şekilde yanmayacak, hiçbir şekilde yıpranmayacak. Zaten yapmış olduğum işlemler de yüzde bir oranında bile yıpranmayacak, yormayacak saçınızı. Bu yüzden ben müsaadenizle başlamak istiyorum.
Peki.
Teşekkür ederim.
Saçlarını ortaya koyan Sinan Bey boya için hazırlıklara başlıyor. Bu işin sonu nasıl olacak merak ediyoruz.
Sinan'a şeyi sorduk, hani heyecan var mı, ne düşünüyorsun filan.
Hı hı.
Ya ben hiç heyecan heyecan yok. Öyle de diyor, arada diyor, var da diyor, arada e, fark etmez diyor.
O an hissettiğine göre konuşuyor herhalde.
Nasıl saç getirirseniz getirin fark etmez diyor. Ama ben yine şuna bağlıyorum. Ee, bir keskin bir tarzı olmadığı için yani bir bölümü iddia etmiyor işte. Ben topuzcuyum, ben kesimciyim, ben iyi balyaj yaparım diye bir iddiası olmadığından her şeyi ben iyi yapıyorum diye bir iddiada bulunuyor. Ama muhakkak her kuaförün bir iddialı bir alanı vardır.
Muhakkak.
Hepimizin olduğu gibi.
Tabii ki.
Sinan'da bunu görmedik. Ee, ben de olmadığı için bunu iddia etmediğini düşünüyorum. Yani iddialı bir alanı yoktur diye düşünüyorum.
Pelin Hanım, müsaadenizle e, sanırım sizi ikna etme çabasıyla birazcık terledim. Ceketimi çıkartmak istiyorum.
Şu anda gerçekten boyayacaksınız yani.
Lütfen. Evet evet tabii ki kesinlikle. İki saniye hemen geliyorum.
Özellikle bakır tonlarına çok karşı olan Pelin Hanım şu anda içinde bulunduğu durumu sorgulamadan duramıyor.
Şu anda inanamıyorum ne yaptığıma, yaptığıma gerçekten. Ben asla saçımı boyamayacak bir insanım ama ne oldu da böyle birden evet dedim hala anlamıyorum. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
Ben Pelin Hanım'ı, yani modelimizi, on dokuz yaşında çok cici bir mankenimiz var. Diğer yarışmacılar gibi olduğundan çok daha büyük kesinlikle göstermeyeceğim. Yapmış olacağım çalışma bence damgasını vuran bir çalışma olacak.
Şu anda korku hissediyorum. Pişmanlık. Eğer saçlarım benim düşüncelerime ve benim fikirlerime önem verirse kesinlikle pişmanlık hissetmeyeceğim. Ama korkuyorum çünkü hiç de öyle birisine benzemiyor. Yapacaklarından korkuyorum açıkçası.